Evcil kuşların en çok korktuğu dört şey. Birincisi yüksek ve ani sesler. Yere aniden düşen bir cisim, bağırışmalar, çarpan kapılar, sirenler gibi şeyler kuşunuzu korkutabilir. İkincisi evcil hayvanlar. Kedi, köpek gibi diğer evcil hayvanlar evcil kuşları korkutabilir. Kafeslerini onların ulaşamayacakları bir yerde tutmalı ve onlar varken kuşlarımızı serbest bırakmamalıyız. Üçüncüsü değişiklikler. Kafeslerinde ya da bulundukları odada yapılan değişiklikler onları korkutabilir. Örneğin yeni bir oyuncak veya elektrik süpürgesinin hortumu gibi. Zira başlangıçta korktukları birçok cisme daha sonra alışabilirler. Dördüncüsü insan elleri. Evcilleşmemiş kuşlar için insan elleri korkutucudur. Kafeste düzenleme yapmak için uzattığınız elleriniz onlara kocaman pençe gibi görünebilir. Bu da onların ellerden korkmasına neden olur. Yeni kısa videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.